Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Konyaaltı'ndaki satılık villalara ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Konyaaltı'nda birçok noktasında Konyaaltı'nın satılık villa bulmak mümkün. Fiyatlar genellikle 1 milyon TL'den başlıyor ve satılık villanın konumuna ve durumuna göre çok değişkenlik gösterebiliyor. 7 milyon liraya da bulabiliyorsunuz, 3 milyon liraya da, 5 milyon liraya da. Yani fiyatlar oldukça değişken, birbirinden lüks, birbirinden kaliteli satılık villa bulmak mümkün. Bakın 1 milyon liraya da bulabiliyorsunuz. Siz de detaylı bilgi için Antalya Konyaaltı'ndaki satılık villalar, satılık villaların ofisleriyle ve emlakçılarla iletişime geçebilirsiniz. Sahibinden.com gibi emlak sitelerini de mutlaka ziyaret edin. En azından fiyat bakımından aklınızda bir şeyler oluşsun. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.